Duha suresinin ikinci ayetini sormuş. Mâ vette'ake rabbuke ve mâ kale ayetinin bunun bir hikayesi var mı diye sormuş.
Şimdi bu şey de وَالضُّحَى وَاللَّيْلِ اِذَا سَجَى. Burada şöyle bir şey ifade ediyor. Zaten bunu dipnota da koymuşlar bu mealin. Senin Rabbin seni terk etmedi, seni bırakmadı ve sana darılmadı da. İlk vahiyden sonra bir vahiy kesilmesinden bahsediliyor. Ondan sonra bu surelerin geldiği ifade ediliyor. İşte o arada bazı müşriklerin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemle alay etmeye başladığı ifade ediliyor. Evet. Ama bu, bu her zaman için söz konusu olabilir. Yani bunu sen yerine bizi de koyabiliriz. Rabbin seni terk etmedi, sana darılmadı da. Şimdi şöyle olur. İmtihan sırasında öyle zor durumlara düşeriz ki, imtihan geçirirken, bakarsın ki Allah Allah ben iyi, iyi şeyler yapıyorum, işler hep ters gidiyor. Acaba nasıl oldu? Hiç korkma. Bu imtihanın gereğidir. İlla da burada mâvetta'ake de kaf e, zamiriyle Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in kastedilmesi gerekmez. Hepimizi kıyamete kadar ilgilendirir. Yani bazen çok ağır imtihanlar geçiririz. Hatta şüphelenmeye de başlarız. Acaba ne oldu diye. Mesela ben, ben bu, bu tür şeyleri çok yaşamışımdır. Allah Allah, şimdiye kadar etrafımızdan ayrılmayan insanlar hep kaçıyorlar. Niye? Artık alıştım milletin kaçmasına. Kaçmayanlara şaşırıyorum. Allah Allah, hayret yani. Niye kaçmıyorlar <laughs> diyorum bu defa.